İlk fosilleri bulunduğunda bilim insanları onları dev bir kertenkele türü sanmışlardır. Bu yüzden bu canlılara Yunanca'da korkunç kertenkele anlamına gelen Dinosauria adını verdiler. Dünyamıza tam 150 milyon yıl boyunca hakim olan ve yaklaşık olarak 850 cinsten oluşan bu canlılardan birkaç ilginç dinozor türünü ve özelliklerini sizler için derledim. Muhtemelen çoğunuz bunları ilk defa göreceksiniz. Haydi başlayalım. Etçil avcı dinozorlardır. Bu türün en ünlü olanı ise hiç şüphesiz Jurassic Park filminden tanıdığımız T-Rex'tir. Çok keskin görüş açısı ve ağzında 20 santimlik dişlere sahip olan bu canlının avını daha iyi tutabilmesi için dişleri hafifçe içeriye kıvrıktır. Ayrıca köpek balığı gibi bu canlının da kırılan dişlerinin yerine yenisi çıkmaktadır. T-Rex'ten daha büyük ve daha tehlikeli bir türdür. Boyu yaklaşık 13.7 metre, ağırlığı ise 7 ile 14 ton aralığında değişmektedir. T-Rex'ten ayrılan bir özelliği de sürü halinde avlanıyor olmalarıdır. T-Rex ve Giganotosaurus'tan daha iri ve daha güçlüdürler. Boyları 13.8 ile 15 metre arasında değişim göstermektedir. Ağırlık olarak ise yaklaşık 15 tonu bulmaktadırlar. Boyu en az 16, en fazla 18,5 metre olabilmektedir. Aynı zamanda yırtıcı dinozorların en büyük ve en tehlikelisi konumuna sahiptirler. Diğer yırtıcı dinozorlardan ayrılan en önemli özelliği ise yüzüyor olmasıdır. Dinozorların karada sürdüğü hükmü sularda da taşıyan bu türün olasılıkla balık, eski zamanlardaki timsahlar ve su üzerindeki herhangi bir canlıyla beslenildiği düşünülmektedir. Bu canlı gelmiş geçmiş en büyük etobur dinozordur. Kimileri suda yaşadığı için dinozordan saymasa da bilimsel olarak safkan bir dinozordur. Ülkemizde de fosilleri bulunan bu tür megalodonlardan sonra denizlerin en korkunç canavarlarıydı. Günümüze kadar bulunan en küçük mosasaur 3 ile 3,5 metre uzunluğunda iken en irisi ülkemizde de saptanmış olan Mosasaurus hoffmanni 17,5 metre uzunluğunda olup sadece kafa uzunluğu 1,5 metreye yakındır ve kara dinozorlarından meşhur T-Rex'ten daha büyük. Muhtemelen otçul olduğu düşünülmektedir. En önemli özelliği ise dünyanın gelmiş geçmiş en büyük pençelerine sahip olmasıdır. Pençelerinin neden büyük olduğu hakkında birçok teori ortaya atılsa da en büyük teoriler büyük ağaç dallarını daha iyi kavramak ve etçil dinozorlardan kendini korumak için evrildiği düşünülmektedir.
2012 yılında Çin'de keşfedilen güzel tüylü canlının ağırlığı 1,5 tondur ve akrabası T-Rex gibi ürkütücü bir yırtıcı olarak bilinmektedir. Tavukların atası olan bu dinozorumuzun boyu yaklaşık 2,5-3 metreyi bulabilmektedir. Ne bulursa yiyen tiplerden olan bu canlı hem etçil hem de otçul konuma sahiptir. Şimdiye kadar keşfedilen en büyük dinozordur. Boyu 40 ile 68 metre arasında değişken, ağırlığı ise 100 ile 150 ton arasındadır. Otçul olan bu dinozoru tehdit edebilecek hiçbir yırtıcı bulunmamaktadır. Yavruları için bir tehdit unsuru hissettiklerinde kuyruklarını kullandıkları öne sürülmektedir. Kuyruklarını o kadar hızlı savururlarmış ki yapılan hesaplamalara göre ses hızını aşabildikleri iddia edilmektedir. Bu otobur canlının en önemli özelliği T-Rex'in en büyük düşmanı olmasıdır. T-Rex ile aynı dönemde yaşayan bu dinozorun uzunluğu yaklaşık 8-9 metreyi bulur. Günümüzde yaşayan filler ile aynı büyüklükte olsalar da güçlü boynuzlarıyla T-Rex ile her karşılaşmalarında galip gelen taraf her zaman bu canlı olmuştur. Yaklaşık 3 metre boyunda tavuğa benzeyen etçil dinozor ilginç kuyruğu ile dikkat çekmektedir. 18 metre uzunluğunda ve 60 ton ağırlığında otçul dinozordur. İlginç yönü ise kafasının tavuğa, geri kalanının ise dinozora benzemesidir. Etobur bir dinozordur. 1 metrenin altındaki boyuyla en küçük dinozorlardan biridir. Kanat benzeri yapıları sayesinde süzülerek uçabilirler. 12 metre boyunda otobur bir dinozordur. Bu dinozorun en önemli özelliği gagasından ses çıkarabiliyor olmasıdır. Kuşların ve tavukların ataları olduğu çok belli oluyor değil mi? Yırtıcı bir türdür. Boyu 3 metreye kadar çıkabilir ve kurbanlarına zehirli bir tükürük atarak kör edebilir. Bilim insanları bu canlının çene kemiğinin güçlü olmadığını ve bu yüzden de otoburların ondan tek başınayken kurtulabileceğini savunmaktadırlar. Fakat çok büyük bir ihtimalle sürü halinde dolaşıp birlikte avlandıkları varsayılmıştır.
Zekasına hayran bıraktıran bir dinozordur. Saatte 40 km hızla koşabilir, sıçrayabilir ve sert kuyruğu sayesinde iyi denge ve ani manevralar yapabilir. Ayrıca yaklaşık 15 santim uzunluğunda orak şeklinde tırnağa sahip baş parmakları ile ölümcül bir yırtıcıdırlar. Sivri pençesini kurbanının damarına saplayarak 3-5 saniye içinde ölmesini sağlamaktadırlar. Grup halinde avlanan bu canlının diğer dinozorlardan ayrılan en önemli özelliği ise zekasıdır. Raptor zekası filmlere konu olmuştur. Yaklaşık 90 santim boyundaki bu dinozorun kanatları olsa da tam olarak uçamamaktadır. Kanatları sadece süzülmeye yaramaktadır. Ama dinozorun kendine has bir özelliği bulunmaktadır. Avını ısırarak zehirliyor ve ısırdığı av saniyeler içinde felç kalıyor. Dakikalar içinde ise ölüyor. Dilophosaurus'u saymazsak bugüne kadar keşfedilen ilk ve tek zehirli dinozordur. Uçan dinozor türüdür. Çok iyi bir avcı olsa da yere konduğunda diğer yırtıcılar için çok kolay bir av olabilirler. Boyları yaklaşık 13 metre, kanat açıklığı ise 11 metreye kadar uzayabilmektedir.